Bir tatlı kaşığı balın üzerine yarım limonu sıkarak öksürüğü şıp diye kesecek tarifimize başlıyoruz. Limonu tamamen sıktıktan sonra içerisine yarım çay kaşığı kadar karabiber ve yarım çay kaşığı toz zencefil ekleyip bal eriyene kadar iyice karıştırın. Bir bardak sıcağa yakın ılık su. Güzelce karıştırdıktan sonra hemen tüketin, etkisini anında hissedeceksiniz. Ayrıca bu içecek hastalıklara karşı da bağışıklığınızı yükseltecektir. Şifa olsun.